Herkese merhaba. Şöyle gördüğünüz küçük sevimli bir kalemlik dikim göstereceğim size. Şöyle içini göstereyim. Bu şekilde. Şöyle bir kalemliğin dikimini göstereceğim size. Artan kumaşlardan yaptım. Bir adet kalemlik. Hadi dikimine geçelim. Hadi başlayalım. Evet, malzemelerimiz şöyle bir astar, tela, kumaş parçası, fermuar ve de şöyle kendi rengine uygun ip. Bunu daha önceden telaladım, hazırladım. Şöyle bir kumaş tela kullandım bu sefer de. Bunu nasıl yapıştırdığımı daha önceden size göstermiştim. Şu şekilde. Şurası böyle pütürlü olan kısmı kumaşa gelecek. Diğer şu kısmını da size bakacak. Şöyle yerleştiriyorsunuz. Bu şekilde ütülüyorsunuz bunu. Şimdi bunun dikim aşamalarına geçelim. Evet, ölçülerine gelince şu şekilde uzunluğumuz 25 santim. En iyisi 10,5 santim. Birazcık böyle fazlalık kesim ben ama siz 10 santim yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim tekrar. 10,5 santim. Buramızda 25 santim olacak şekilde bir parça kestim. Astarımız da aynı şekilde. Bu arada ben telaladım, bunu hazırlamıştım. Yani telanın yapışımı zaten daha önce göstermiştim. Şu şekilde yapıştıracaksınız. Şimdi bunu dikmeye geçelim. Şimdi öncelikli olarak fermuarımızı, bu arada bu tabi yine bir yerden çıkarttığım bir fermuar. Yani geri dönüşüm yapıyoruz. Şöyle diğer astarımı da alayım. Altın kuralımız her zamanki gibi düz yüzleri birbirine bakacak. Şu fermuarımızın dişli olan kısmı kumaşımızın düzüne denk gelecek. Şöyle ucu ucuna bunları şöyle iğneleyeceğiz. Sonuna kadar geldim, iğneledim. Şimdi şuradan şöyle bunu makineleyeceğiz. Sonra da bu kısmını yapacağız. Şimdi bunu burayı makinelayalım. Şimdi şöyle şuradan itibaren burayı makinelayacağım. Tabii şimdi fermuar ayağını takacağım ben.
Evet, fermuarımızı böyle diktik. Şöyle göstereyim bu şekilde. Şimdi şuraya bir dikiş geçeceğim. Buraya dikiş geçeceğim ama önce şu kısmı dikeyim. Şurayı dikelim. Ondan sonra burada dikişini geçerim. Önce şöyle parçamı alıyorum. Her zamanki gibi düz yüzleri birbirlerine bakacak. Şöyle mavi kumaş mavi kumaşa denk gelecek şekilde. Astarımı da alıyorum. Altın kollarımız düz yüzleri birbirlerine bakacak. Böyle şuraya da bir iğne takalım. Şimdi şöyle şuradan itibaren burayı makineleyeceğiz. Yine geldiği için şimdi pek belli olmuyor ama şöyle göstereyim. Bu şekilde sonra buraları makineleyeceğiz tekrardan. Önce burayı makineliyoruz. Evet, fermuarımızı diktik. Şimdi şuradan şöyle bir dikiş geçeceğiz buna. Önce şöyle bir iki ucunu birbirine iğneleyeyim. Yani dikerken kaymasın diye. Şöyle yapayım aynısını. Şöyle şuradan, yani şöyle bombe olmasını istemediğim için şu şekilde. Şimdi şöyle şuradan itibaren şu şekilde buraları makineleyeceğiz şimdi.
Şurayı da iğneleyelim. Şimdi buradan itibaren şurayı şöyle makinalayacağız. Evet, şimdi bunları makinaladık. Şimdi sıra geldi birleştirmeye. Şu şekilde iki ucunu tutuyorum. Şimdi birbirlerine denk getireceğim. Önce astarından başlayayım. Şimdi astarında açıklık bırakacağım. Ama tabii iğneleyeceğim dikerken kaymasın diye. Şöyle. Şimdi şu kısımlarını da şöyle birleştiriyorum. Şu şekilde. Şurayı da aynı. Şöyle çevireyim. Şu şekilde ikisini üst üste denk getiriyorum.
Şuraya da bir iğne takayım. Şimdi şu şekilde şuradan bir açıklık bırakacağım. Çevirmek için şu kısmı dikmiyoruz. Şuradan itibaren bu şekilde şöyle burayı böyle makine alıyoruz. Şurada bir açıklık bıraktım. Evet, şimdi etrafını diktik. Sıra geldi diğer işlemlerine. Şimdi şöyle şu köşe kısımlarına şöyle göstereyim. 2 2 santim ben böyle küçük kareler ayarladım, hazırladım. Bu gibi yöntemlerde çok kolaylık oluyor benim için. Tavsiye ederim size de yani. Şöyle diğer köşeye de aynı şekilde 2 2 santim bir köşe yapıyoruz. Şimdi buraya aynı şekilde şöyle yerleştiriyorum. Burayı da aynı şekilde ters çevirdim. Pardon, kaydı. Şimdi burada sabun görünmeyeceği için suda silinen kalemi kullanacağım. Şöyle. Ben tabi yerlerini <laughs> önceden belirleyip çizdim. Kolaylık olsun diye. Şöyle. Bu şekilde köşelerini hazırladım. Evet, şimdi şöyle açıyorum. Şu şekilde. Şimdi şurada çizdiğimiz iki çizgiyi denk getiriyorum. Bu şekilde.
Şurayı da iğneleyelim. Şurada da göstereyim aynısını. Şöyle açtım. Şu iki çizgimizi birleştiği yerden iğneliyorum. Buradan da aynı şekilde. Burayı da tabii ki şöyle açtım. Tabii iğnelemişken burayı da iğneleyelim. Yine aynı şekilde şöyle açıyorum. Burada öbür tarafa yatırmışız. Şöyle aynı yere yatırayım. Şimdi şuradaki çizgileri şöyle şuraları bu şekilde makineleyeceğiz. Şimdi şu kısımlarını dikmiştik kulak gibi. Şimdi buraları kesiyoruz. Bu şekilde. Evet, kestik. Bu şekilde. Şimdi bunu çeviriyoruz. Tadam. Evet, şöyle bir kapatayım. Bitmiş hali bu. Şimdi şuraya bir makine geçeceğim ben. Şu şekilde. Önce şuraları şöyle tabii çıkartayım. Ben şöyle çevirdim tabii ki daha kolay olsun diye benim için. Şimdi şöyle. İsterseniz bunu elde de dikebilirsiniz tabii ki. Ben direkt makine alacağım. Şimdi biraz benim kumaşım kaygan olduğu için onun için çok sık iğne takıyorum. Arada bir kayıyor çünkü.
Evet, sonuncusu da. Şimdi bunu şuradan şöyle bir makine geçeceğiz. Evet, kalemliğimin dikimi bitti. Şöyle gördüğünüz gibi içinde göstereyim size tabii ki. İçindekiler de şöyle ne bulursam içine doldurdum bu şekilde. Şöyle göstereyim. Artan kumaşları değerlendirdim, bir kalemlik dikimiydi. İnşallah siz de benimle beraber dikersiniz. Bir faydam dokunmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Şöyle. Herkese kolay gelsin.